Bugün kayıp satış adamı. <laughs> Satış adamı ne? Korku oyunu olduğu iddia edilen, piksel dandik grafikli ve dandik senaryolu, hiç kimsenin korkmayacağı bir oyunda oynuyoruz. Evet. Tipik bir karanlık ortam. Otobüsten inmişim herhalde. Sonunda işten eve geldim. Ev diyecek hiçbir şey yok gibi duruyordu. Markete gitsem iyi olur. Evet. Dandik oyun şeyleri, olması gerekenler listesi. 1. Ana karakter kendi kendine konuşurken her şeyi çok detaylı açıklar. Böyle mal anlatır gibi. Görevler, pizza al. Market bu mu? Mezbahaya falan mı? İçeri hayvan falan kesiyorsun, şaşırmazsın yani. Pizza da böyle dondurucuya direkt atmışlar böyle. Pişirmişler bile, pişmiş pizza bu. Hey, o benim karımın yaptığı pizza, ne yapıyorsun? Merhaba. Bir pizza almak istiyorum. Evet, elinde görüyor zaten adam, bunları söylemene gerek yok. İyi akşamlar. Tabii 10 dolar. Tamam. Teşekkürler satın aldığın için. Akşamının tadını çıkar. Sen de. Poşet moşet yok, böyle gidiyorum aynen. Elimle falan bile tutmuyorum. Ağzıma sokmuşum pizzayı böyle. Sonunda ıssız ormandaki kirası çok düşük olan evime geldim. Pizza ye. Harika bir görev. Ha, bir de dondurucudan direkt buraya koyup yiyorum böyle. Adamlardaki teknolojiye bak. Oğlum kapıyı kapattım. Pizza yeme sesi geldi. Bu nasıl bir oyun ya? Lan Noodle oyununda en azından bir mantık vardı ya. Neden etraf kırmızılaştı mesela? Uyumaya git. Evet, ben de görebilsem ne olduğunu çok güzel olacak. Ne oldu? Ah, olamaz. Pizza yedim, önüme bir adam çıktı galiba. Ne olduğunu bile anlayamadığım bir şeyler oldu ve şimdi etrafta bir şeyler uçuyor. Pizzanın içine ne koydunuz lan? Keşke adamın karısının yaptığı pizzayı çalmasaydım. Player. Sen kimsin? Ben senim. Bu ne anlama geliyor? Nasıl ben olabilirsin? Oğlum ömrümde daha dandik diyalog görmedim ya. İşler böyle. Yakında fark edeceksin. Yakında fark edeceğim demek ha. Pizzayı yiye ona dönüşüyormuşum. Kirli çamaşırları çamaşır makinesine at. Tuvalete tuvalet kağıdı koy. Adam hayatı görevlerle yaşıyor ya. Oğlum şaka mı bu? Nasıl sıkıştım ya? Ya yapacağın oyuna senin ya. Abi delireceğim ya. Oyunu baga sokmamak için itinayla hareket edeceğim. Şöyle uzaktan. Tuvalet kağıdı koy dedi de bu direkt yanına koyacağım böyle. Oğlum bir tane tutacak bir şey alsaydım. Bu nedir ya? Ayrıca neden bunun içindeki su okyanustan bile daha berrak temiz? Markete git gene mi? Adamın günlük hayatı. Markete git, tuvalet kağıdı koy, pizza ye, uyu, canavarlarla konuş. Bu mavili adam da kim? Hey, dükkan kapandı. Tam da neden böyle keko duruşu yapıyorsun? Neden? Bir şey mi oldu? Satıcı çalışmaya gelemedi. Ona bir şey olmuş olmalı. Tamam, sonra geleceğim. Tüm diyaloglar Flash TV tarafından yazılmıştır. Ben market çalışanı olmak istiyorum. Görev, eve dön. Peki neden? El yani. Aa, ben. Merhaba ben. Ha, bu arada görevlerde soru işareti yazıyor. Karakter ne yapacağını bile bilmiyor. Bu detaya bayıldım.
Oyuna adeta bir derinlik ve renk katmış. Çamaşırlarımı mı yıkamalıyım, tuvalet kağıdı mı koymalıyım? Anlayamıyorum. Her şey çok garip. Ah! Satıcı ölmüş hala gülüyor. Dümdüz sadece yere yatmış. Etrafında da kırmızı bir baloncuk var. Adamın tipe bak, şöyle hala pizza verebilir yani sana. Olamaz. Bu kan lekesi çok gerçekçi dostum. Ve benim odama gidiyor. Yerde yatan da kim? Neyse çamaşırlarımı yıkayayım. Büp büp. Tuvalet kağıdı koyayım. Büp. Biraz da okyanus içeyim. Bu bir silah. Not bırakmış. Benim adım Bob. 27 yaşındayım ve şizofrenim. Böyle yaşamaktan sıkıldım. Galiba marketteki adamı öldürdüm. Gerçekle illüzyonu birbirinden ayırt edemiyorum artık. Ve bugün yani 20 Eylül 2016'da kendimi öldüreceğim. Olamaz, ben başından beri renksiz siyah bir figürmüşüm. Çünkü kendimi öldürmüşüm. Ve yıkıldım bu gerçeği öğrenince. Yapımcı Mukruasan ve Astaz, bir de iki kişi uğraşmışsınız yani bu oyun için. Helal olsun ya. Şimdi iki tane arkadaş demişler ki abi millet Outlast Moutlast yapıyor, parayı kırıyor ha. Biz de bir tane korku oyunu yapak, parayı kırak. Aynen. Abi şimdi ne olsun biliyor musun? Sol üstte bir görevler kısmı olsun. Her seferinde ne yapacağını yazsın. Böylece oyuncu ne yapacağını bilir. Dostum bu da yani bir fikir. Abi ondan sonra bir tane market çalışanı olsun. Ha. Sonra oyun ilerisinde ölecek. Oğlum ölme modeli yoksa ne yapacağız? Abi bir şey olmaz ya. Direkt 90 derece çevir. Yerde dursun. Arkasında kırmızı baloncuk koyarız. Hallederiz, sen rahat ol. Vay kardeşim, bu çok iyi bir fikir. Abi oyunun sonunda da ortaya çıkacak adam aslında kendini öldürmüş. Kendisi de böyle siyah bir figürmüş. Ve sonra çok üzülüyor. Ama namaz kılıyor da olabilir. Animasyondan çok emin olamadım. Yapımcıların eline koluna sağlık. Gerçekten oyun sektörünün böyle oyunlara ihtiyacı var. Başarılarının devamını diliyorum ve yeni oyunlarını sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşçakalın. Gitmeden önce şunu da açıklığa kavuşturmak istiyorum. Şimdi ben esprisine bu kadar şey yaptım. Aslında oyun yapmak çok zor bir şey. Bunu biliyorum. Ama benim eleştirdiğim kısım şu. Şimdi yorumlara bakıyoruz oyunun sayfasında. Lütfen bize 5 yıldız ver. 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 Yani demeye çalıştığım şey, ben bu oyunu bu sitenin popülerler kısmına indirdim. Popülerler kısmı genel olarak sürekli güncelleniyor. Oyunda popülerler kısmına girmeyi hak edecek herhangi bir şey var mıydı? Yoktu. Dilencilikle puan toplamakla olmaz. Oyunu daha güzel yapsaydın, daha uzun ve daha özenli yapsaydın. Yani iki kişi yapmışlar. Yaptıkları oyunu ikisi de birer kere oynamış olsalardı o kapının açıldığında duvarla koltuk arasında sıkışma bakın ikisinden biri mutlaka yaşardı. Denememişler bile. Yalap şap yapıp göndermişler. Ya hiç yapma, yapıyorsan da hakkını ver. Bu nedir ya?